Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de inşallah biber salçası nasıl yapılır evde ki elle yaptığımız biber salçası nasıl yapılır? Öncelikle pazardan aldığımız kızarmış biberleri ne yapıyoruz? Yıkayacağız öncelikle. Yıkamızdan su çekelim biraz. Bu şekilde biberlerden suyun içine bırakacağız arkadaşlar. Böyle maşallah, Sübhanallah diyerek bakın bu şekilde Rabbim nasıl yaratmış. Bu şekilde bunları yıkadıktan sonra içlerini çıkaracağız. Böyle. Evet arkadaşlar, yıkamış olduğumuz biberlerimizi bu şekilde bakın üst kısmından keserek böyle bunları böyle kısımlarını temizleyip buraya bırakacağız. Bu şekilde. Daha sonra baş kısımlarını da tabii temizleyeceğiz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Maşallah. Kesiyoruz. Kestiğimiz kısımları bakın böyle. Böyle bu kısımlarını alıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu kısmını aldıktan sonra daha sonra bu çekirdeklerini de temizleyip bu kısımlarını da güneşte kuruttuktan sonra bunları da dahil edeceğiz. O sonraki aşamadaki işlem. Şimdilik bırakıyoruz onları. Böyle çekirdeklerini temizledikten sonra buraya bırakıyoruz. Bunları daha sonra sereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tohumlarını aldığımız biberlerimizi iyice lehene dolduruyoruz böyle. İçinde sinek, kurt, murt hiçbir şey kalmıyor. Böylece işte el yapımı bu kadar sağlıklı, temiz oluyor. Canınıza sinerek gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsunuz. Böyle karıştırıyorsunuz. Tohumlarını da alıyorsunuz. Evet, böyle yıkıyorsunuz. Maşallah. Yıkadıktan sonra tekrar arkadaşlar tohum kalmayacak şekilde kasalara dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, yıkamış olduğumuz biberleri sermek için dama çıkarttık. Bu şekilde ağızlarını açarak seriyoruz. Bu şekilde sereceğiz. Peki arkadaşlar, niçin direkt bunu çekmeye götürmedik? Bu işin püf noktası burada aslında. Niçin seriyoruz? Bunu 1-2 gün kurutacağız arkadaşlar biberleri. Kurutacağız ki bu hem suyunu süzmüş olacak. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki bu gibi kışlık kurutmalarda işte gerek domates kurusunda gerek melemenlikte az bir su olsa onun bozulmasına ve tadının değişmesine sebep olur. Bu noktada bu gibi şeylerin güneşte kalması çok önem taşımaktadır. Hem güneşte kalarak D vitamini almış olacak hem de çekmeye götürdüğünüzde fazla bir yük de teşkil etmemiş olacak, azalmış olacak, kurumuş olacak ve daha da lezzetli kıvama gelecek. Ayrıca buna benzer ham olan, yani yeşil renkli olan kısımlar da güneşte kızaracak. Buna benzer faydalar da var. Onun için kurutmaya götürmeden önce mutlaka 1-2 gün sermenizi öneririm. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu şekilde yıkadığımız salçalık biberleri arkadaşlar yaklaşık 24 saat kuruttuk. Bugün 22 Ağustos 2024. Bu sıcaklıkta bu şekilde kuruttuk. Aşırı kurutursanız o da olmaz. Bakın bu şekilde kurutursanız yeter, suyunu çekecek şekilde kurutmuş bulunuyoruz. Ve biraz sonra da makinemizde çekeceğiz. Çektikten sonra tekrar tepsilere serip kurutmaya devam edeceğiz. Evet, bir tarafta da domateslerimiz var. Afiyet olsun inşallah. Maşallah, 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 barekallah. İşte Elbistan, Maraş el yapma salçası bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bir de şardağında çekmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi biberimizi, domates, biber salçasının biberini şu anda çekiyoruz. Bakın, görüyorsunuz buradan çıkıyor. Buradan böyle bırakıyoruz. Böyle bırakıyoruz. Ve böyle çekiyoruz arkadaşlar. Bak nasıl üyütüyor. Değirmen gibi üyütüyor maşallah. Bu şekilde buradan kırmızı kırmızı çıkıyor. Bakın gördünüz mü? Tam kıvamında maşallah. Bu şekilde gittikçe bırakıyoruz. Böyle. Parmağımıza dikkat edin, çok aşağı indirmeyeceğiz. Yoksa parmağımız şeyin arasında kalır. Böyle Devam ediyoruz işte. Evet arkadaşlar, biber salçalarımızın son hali çektikten sonra serdik. Tabi buraya da Gazze yazmayı unutmadık. Buraya bir ay yıldızımızı yaptık. Bunlara böyle bir desen yaptık. Buraya da tabi bir Arapça olarak Allah yazmaya çalıştık. Allah'ım sağlık, şifa ile, huzur ile yemeği nasip etsin bizlere ve diğer yapan dostlarımıza. Elhamdülillah, bu nimetleri veren Rabbimize şükürler olsun. İşte salçalar arkadaşlar bu şekilde 1-2 gün kurudu mu arada bir karıştırmak lazım. Daha sonra da bidonlara dolduracağız. Islaklıkları giderilmiş, temizlenmiş şişelere dolduracağız inşallah. Biraz da daha bir domates salçası ilave edersek daha da güzel ve lezzetli olur. Tam kullanıma hazır olur. Maşallah, barekallah. Arkadaşlar herkese hayırlı cumalar diyorum. 23 Ağustos 2024'te salçamızın şimdi kurutma aşamasındayız. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, kuruya kuruya iyice simsiyah olmuş yüzeyi. Onun için en geç yarım saatte bir bu sıcak havalarda, şu anda yaklaşık 35-40 derece var burası. Elbistan, Maraş. Bu şekilde karıştırmak lazım. Aksi halde yanar. Yarım saatte bir karıştırmakta fayda var. Bakın yanıkları, yanmış olanlar kenara yapışmış. Artık hem rengini de almaya başladı. Böyle karıştırıp karıştırıp yarım saatte bir ne yapacağız? Sonra daha sonra karıştırdıktan sonra arkadaşlar böyle tekrar yayıp şey yapabiliriz. Bakın bu şekilde şey yaparsak, böyle çizersek daha iyi hava alır içine doğru. Daha iyi kurur. Daha güzel kurur. Böyle bunu da karıştıralım. Salçayı karıştıracağız ama ortalığı karıştırmamamız lazım arkadaşlar. Bu da önemli bir husus. Daima iyi düşünmek lazım. Güzel, olumlu düşünmek lazım. Tabii bunu da karıştırırken dua etmekte fayda var. Mesela İhlas. Allahu Ekber, Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. İnşallah o İhlas suresindeki maneviyat, nur, bereket, Allah'ın birliğini, Allah'ın tek olduğunu, hiçbir şeye benzemediğini ne yapıyoruz? Yediğimiz nimetlere de aksettiriyoruz ki işte varlıkta, imanda birlik olduğunda bu şekilde gösteriyoruz ve böyle bununla dahi tefekkür ediyoruz. Her bir şey zaten insanı Allah'a götürmeli bence. Tefekkür edebilmeli.
Bu şekilde karıştırdıktan sonra iyice yine az önce olduğu gibi böyle çizgi yapalım ki hava gitsin, daha iyi kurusun. Bunu da karıştıralım. Bismillah maşallah. Bismillah maşallah. Kötü nazarlardan korusun Rabbim. Her şeyin dizgini Allah'ın yani Rabbimizin elinde. Nazarlardan koruyacak olan da O, korumayacak olan da O. Ama biz inanıyoruz ki Rabbimiz hiçbir zaman için insanın, varlığın kötülüğünü istemez. Bizim inancımız bu şekilde. Onun için biz iyi düşüneceğiz, iyi göreceğiz, iyi niyetleneceğiz, dua edeceğiz. Bize düşen güzel olan istemek. Bize düşen istemek, yaratmak ise Rabbime aittir. İnsan yaratamaz ama Rabbimiz yaratır. Ne yaratır? Bizim istediğimiz yaratır. Ama ne istediğimizi de bilmemiz lazım. Bizim için şer mi, hayır mı? Bilemeyiz. Onun için her şeyin hayırlısı demişler. Her şeyin hayırlısı demişler. Arkadaşlar, videomu beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.